Tasarım yanı e, bir malzeme yönünden bir de e, fonksiyon çözümleri açısından etkilemiştir. Mesela küçük mekanlardaki mobilya e, önerileri, mobilya tasarımları bugün bile hala benim e, işime yaramaktadır açıkçası. Yani bir e, konutlarda bir antre, giriş holü çözümüne çok önem verirdi. Yani bir portmantonun muhakkak olmasını isterdi. Portmantonun yanında ufak tefek aksesuarlar, aydınlatmaları bile düşünmemizi isterdi. Oturma gruplarına çok önem verirdi. Mesela otel otellerde lobi çözümleri, mobilyaları incelendiğinde çok rahat, yani sanki Bauhaus'tan çıkmış gelmiş ama o, onun yanında çok da e, ahşabın getirdiği yumuşaklığı ve rahatlığı kullanan tasarımları vardır. Ve bunu e, çeşitli mekanlarda e, pozitif değişikliklerle hep tekrarlaya gelmiştir. E, Mesela ben bu Bodrum'daki Baç pansiyondaki küçücük hollerdeki bekleme ünitelerini falan çok beğenirim. Bunlar bizi muhakkak etkiledi, beni etkiledi. Hala bu çözümlere dikkat etmeye çalışırım. Kullanıcıların da hoşuna gider açıkçası.